Ayağınıza sağlık Mahir.
Ne demek Yalçın'ım, görevimiz.
Sağ ol Ayten'cim. Güç kuvvet verdiniz bize.
Keşke elimizden daha fazlası gelse Zekiye ablacığım.
El birliğiyle iyi edeceğiz Halil'i. Bırakmayın kendinizi. Yenge, sen de.
Sağ ol Mahir abi.
Hadi Allah'a ısmarladık. Allah şifa versin.
Teessüf ederim. Olur mu öyle şey? Öyle tesadüf etti. Niye takip edeyim? Hafiye miyim ben?
Polis abi bana yardım edecek teyze.
Teklifini düşündüm. Dedeni kurtaracağız.
Gider misin lütfen? Herkes burada. Abim çıkacak birazdan.
Cumartesi günü dedemi ziyarete gideceğiz. Sen de gelsene.
Tamam. O zaman cumartesi ziyaret günü dedeni kaçırıyoruz, tamam mı? Sen bana buluşma saatini tam olarak bildirirsin.
Tamam.
Saat 4'te aynı yerde bekliyorum.
Olmaz.
Tamam. Kabul etmezsen gitmem. Abin de görür beni döver.
Bak tanımıyorsun abimi.
Randevumu kabul etmezsen hoş bir tanışma olmayacak.
Tamam. Tamam hadi bin.
Nazif'le Songül nerede?
Ha, işte buradalar. Söylemek yok.
Neredesiniz siz?
Buradalar işte.
Hiç. Buradaydık dayıcım.
Artık benim gitmem gerek. Çok geç kaldım. Hadi sizi bırakayım.
Tamam sen git işlerini hallet. Ben götürürüm onları. Biz merak etme sen.
Evet tamam. Görüşürüz öyle.
Görüşürüz.
Eyvah. Fitili alevlenmiş dinamit mübarek.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Nasıl beni takip edersin? Ne cüret ne hadle?
Ne haddi, ne cüreti, ne takibi? Ben seni
Hala yalan söylüyorsun. Benim ailem katıdır bu mevzularda. Ya biri görseydi?
Ya bir dinle be yavrum. Öyle tesadüf etti. Ben seni takip etmiyordum. O civarda bir vukuat vardı, onu kovalıyorduk.
Hı hı. Eminim öyle olmuştur.
Çok kırıyorsun ama beni. Çok.
Neyse. Geldim gidiyorum. İyi günler memur bey.
Gitme. Gitmemelisin. Gidemezsin.
Ne münasebet. Zorla mı alıkoyacaksın?
Evet. Zorla alıkoyacağım.
İşim bu. Gönül isterdi ki kalbinizi alıkoyabileyim. Oyun bozanlık yapma. Tamam. Ben hiç oyunu şöyle oynanıyor. Birbirimize karşılıklı bir şeyler söylüyoruz. Mesela ben diyorum ki ben hiç denize girmedim. Eğer sen denize girdiysen bir parça yiyorsun. Eğer girmediysen yemiyorsun.
Çok saçmaymış.
Aşırı saçma. Ama birbirimizi tanımak için münasip bir oyun. Başlayalım mı? Tamam. Ben hiç sinemaya gitmedim. Kiminle gittim bu kadar çok?
Abimle, annemle, abimin sözlüsüyle.
O gün gelseydin ben de ilk sinema tecrübemi gerçekleştirecektim.
Gerçekten hiç gitmedin mi? Ben gece hiç sokağa çıkmadım.
Uyku sorunum var da. Ben hiç kendimle ilgili yalan söylemedim.
Ben hiç kimseyi takip etmedim.
İşim bu. Polisim ben. Hatta en son bu sabah seni takip ettim.
Biliyordum.
Ama öyle kötü bir maksadım yoktu. Ben sadece
Sadece?
sadece kalbim nerede atıyor bilmek istedim. Tamam. Devam ediyorum. Ben hiç aşık olmadım.
Nasıl yani? Sen de mi hiç?
Hava kararmadan gitsem mi?
Tamam. Seni durağa bırakabilir miyim?
Olur.